Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi size Lalezar Dinlenme Tesisinin tanıtımını yapacağım. Lalezar Dinlenme Tesisleri şurada e, Ankara asfaltı, Uşak-İzmir arası sağ tarafta Kula'ya on dakika e, mesafede, on dakikalık bir e, mesafedeyiz. Şöyle gösteriyorum. Tesislerimizde mescitimiz mevcut. Mescitimiz var. Şöyle alanımız geniş. Ee, bütün şoförlerimizin, kaptanlarımızın rahatça arabalarını e, e, rahat bir şekilde park edecekleri alanımız e, mevcuttur. Şöyle yedi kıta benzinliği. Burada kaliteli mazot, benzin alabilirsiniz. Ee, şimdi şöyle içeri doğru gidelim efendim. Tesislerimiz gayet ferah, geniş ve oturulabilecek, rahat, huzurlu bir şekilde dinlenilebilecek. Şöyle gösteriyorum efendim. Burada fast food alanımız var. Şurası fast food alanımız. Tost, gözleme, e, her şey mevcut efendim. İçerisini gösterelim. Aile aile bölümümüz de var. Şöyle içerisini. Şöyle. İşte size merhaba diye, diyecek kuşlarımız var. Şöyle papağanlarımız var. Şöyle gösteriyorum efendim. Burada kaptan odamız. Kaptan odamız. Buraya gelen şoför ve kaptanlarımızı burada ağırlıyoruz. İşte lavabomuz. Her gün e, on beş ila yirmi arası yemek yemek çıkıyor, sulu yemek çıkıyor. E, dört çeşit çorbamız var. Ezogelin, mercimek, kelle paça, tavuk suyu. E, şöyle gösterelim efendim. Marketimiz var. Şöyle her şeyi, hediyelik eşyadan tutun, her şeyi alabilecek şöyle güzel bir tesisimizin içinde marketimiz var. Şöyle göstereyim. Şöyle. Evet. Şöyle tuvaletlerimiz. Burası çalışanlarımız sürekli tuvaletleri e, hijyenik bir şekilde temizliyorlar. Burası erkek tuvaletiydi. Şimdi bayan tuvaletine geçelim.
Evet, burası da şöyle gösterelim efendim. Burası da bayan tuvaletlerimiz. Gayet temiz. Şöyle. Aynalarını da yeni taktırdık tesislerimizin. Özellikle hanımefendiler e, bu konuda çok titiz oldukları için biz de önemli, titizlikle, hijyenle sizleri Lalezar dinlenme tesislerine bekliyoruz. Selamlar ediyorum, saygılar sunuyorum. Herkesi Lalezar dinlenme tesislerinde ağırlamaya, konuk etmeye davet ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.